Süper Lig'in altıncı haftası derbiye sahne oldu. dört golün atıldığı derbide gülen taraf Fenerbahçe oldu. Süper Lig altıncı hafta Fenerbahçe Trabzonspor derbisine ev sahipliği yaptı. Bol pozisyon ve seyir zevki olan derbide Fenerbahçe üç birlik skorla sahada kazanan taraf oldu. Mücadelenin ilk yarısı Bordo Mavililerin bir sıfırlık üstünlüğüyle geçildi. İkinci yarıda ise Fenerbahçe oyun üstünlüğünü ele alarak golleri de peş peşe buldu. elli birinci dakikada beraberliği yakalayan Fenerbahçe'ye galibiyet getiren gollerse elli beşinci ve yetmiş ikinci dakikada geldi. Süper Lig altıncı hafta Fenerbahçe Trabzonspor derbisine sahne oldu. üç bir Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle sona eren maç sonrası her iki takımın teknik adamları kameraların karşısına geçti. Trabzonspor Teknik Direktörü Eddie Newton, ilk yarı iyi bir oyun oynadıklarını ancak ikinci devrede konsantrasyon kaybı yaşadıklarını belirtti.
İlk yarı gayet iyi bir futbol ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. İyi bir futbol göstermeye çalıştık. Bütün herkesi oyunu domine eden taraftık. Ancak taktik olarak da arkadaşlarımız ellerinden geleni yaptılar ve onlardan istediğimizi yapmaya çalıştılar. Ancak ikinci yarının başında yaşadığımız konsantrasyon kaybıyla birlikte özellikle ikinci yarının ilk dakikalarındaki bu konsantrasyon kaybı sonucu arka arkaya maalesef üç gol yedik ve daha sonra oradan da geri dönebilmeniz çok kolay olmuyor çoğu zaman. Ancak maçın son dakikalarına doğru yine bir baskıyla birlikte geri gelmeyi denedik. Ama istediğimiz başarıyı bugün gösteremedik maalesef.
Bugün zor bir maç oynadık diyen Fenerbahçe Teknik Direktörü Erol Bulut, yaptığı değişikliklerin galibiyeti getirdiğini söyledi.
İyi bir başlangıç yaptık. on beş yirmi dakika baskılı ve pozisyonlara girdiğimiz bir maç oldu. Ama değerlendiremedik. Ondan sonra defanstaki ufak bir hatadan yediğimiz bir gol oldu. Ondan sonra Trabzon biraz daha iyi oynamaya başladı. Biz istediğimiz baskıyı e, ve agresifliği e, rakibe uygulayamadık. İlk yarı bu şekilde geçti. İkinci yarıda yaptığımız değişiklikler bize maçın e, değişimini getirdi. Galibiyeti getirdi, öyle söyleyeyim.